Senaryo triki de var. Mesela adam çıkıyor, herkes yeniyor. Ondan sonra herkes bunu ateş ediyor, delik deşik ediyorlar. Ölümden dönüyor. Hatta Verhoeven'in kendi dediğine göre yeniden diriliyor. Hatta böyle İsa gibi. Ondan sonra tekrar ağaçtan iniyor. Son günü topluyor. Ama mesela şey söylemiyor. Geçenlerde Joker'de, yani yakın zamanda Joker'de de aynısı vardı. Anlatmıştım çocuklara da. Bu Yom Kippur Savaşı esnasında İsrail'e destek veren batılı ülkelere, OPEC ülkeleri, petrol üreticisi Arap ülkelerine çok ciddi bir ambargosu var. Biri 73'te. Ondan sonra 1979'da da İran devriminin esnasında, İran İslam devrimi esnasında çok ciddi bir ambargo konuluyor. Çünkü paralarını el koyuyorlar İran devletinin falan. Bu yüzden de dünya, bakın Avustralya'dan Amerika'ya, Türkiye'den atıyorum şeye kadar, nedir Afrika'nın en dibine kadar, Güney Afrika'ya kadar her yerde şeyi hissediyorlar abi. Büyük bir ekonomik yıkımı hissediyorlar. Mad Max çıkıyor mesela buradan. Petrol yok diyorlar. Yani petrol korkusu. Bırakın ekonomiyi. Petrol bittiğinde ne yapacağız? Arabalar için, arabaları beslemek için birbirimizi mi öldüreceğiz? O mu olacak, bu mu olacak diyorlar. Şimdi bunların hiçbirini görmüyorsun sen. Joker'de de aynısını yaptılar. İşte yolunda gitmeyen bir şeyler vardı. İşte hani Gotham'da artık Chicago gibi biliyorsun ya da siz biliyorsunuz değil mi? Gotham dediğimiz organize suç örgütlerinin aslında birazcık daha yüksekte olduğu bir şehir ve Chicago'yu daha çok andırıyor. New York'un en eski haliydi işte. Scorsese New York'uyla Chicago'yu daha çok andırıyor. Sen ondan alıp 70'lerin sonundaki o yıkılmış metroların içerisi tamamen grafitili, milletin birbirine bıçak çektiği Death Wish New York'una getiriyorsun mesela. Hikaye anlatıyorsun. Evvelini anlatmıyorsun abi. Evvelini anlatmayınca da bir şey gerçekleşmiyor. Onu demeye çalışıyorum ben. Yoksa dünyanın sonuna kadar Robocop'lar gelip birilerini kurtarsınlar. Önce ne olduğunu, sorunun ne olduğunu söylemezsen şey yapmıyorsun, bir şey değiştiremiyorsun yani. Bu da biraz şey oldu. Tamam, okey. Başka yerine geçelim. <laughs> Şu çok cheese gelmedi mi sana da ya? Bu stop motion animation.
Ha.
Bir yerinde abi o spin eden vida var ya, onu çok iyi yapmışlar mesela. Orada bayağı şey motion blur'lar falan havada uçuyor. Geri kalan her yerleri bile isteye böyle 8 frame falan, tamam mı? <laughs> Çat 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 getirmeleri ne diyor?
Ha.
Bilerek yapılmış bir şey mi? Yoksa
Yani stop motion'da hep vardı bu. Ben işte kralı Ray Harryhausen'dır ya bunların yani.
ha, bağıran iskeletler, evet.
Yani bir şeyler yok dinozorlar.
Hı. Kayıp dünyalar falan.
Şeyde Son Emir adıyla oynayan Clash of Titans'ın ilki 80'lerde olan. Ben onu sinemada izlemiştim. Gerçekten felaket korkmuştum yani, hatırlıyorum.
Medusa sahnesi.
Ve o zaman şeyi hatırlıyorum. Yani çocukken onu izlediğimde bunların doğru hareket etmemeleri aslında daha da korkutucu hale getiriyordu benim için.
Hı.
Yani baktığında aslında son derece tekinsiz görünüyor. Zaten var olamayacak bir şey gibi görüyorsun. Bir de insan veya bildiğin herhangi bir canlı gibi hareket etmiyor. O yüzden işliyordu. Tabii şimdi bunu izlediğimizde bu sanki biraz gerçekçi olmak üzere yapılmış. Yani o hissi vermek üzere değil. O yüzden tamam, Belki de hedeflenmeyen bir sonuç elde edilmiş ama nihayetinde kaç kare çekebileceğin biraz da senin elinde ve yani daha yumuşak yapmak isteselerdi yapabilirlerdi belki diye düşünüyorum ama ikisinin ayrı düzlemde ilerleyen şeyler olması çok güzel.
Hmm. Hmm.
Yani bir tanesi aslında gerçekten hani bir tane kostüm giymiş bir adamdan ibaret.
Doğru.
Aslında hala o bizim organik dünyaya ait bir şey. Yani bizim fiziksel <laughs> dünyamızda öbürü tamamen var olamayacak bir şey. Yani tam yapay oluşturulmuş bir şey. Anca bir kamera hilesiyle ya da işte kamera her şeyde harekette bir fotoğraf çekerek bir araya getirerek oluşturmuş. Birisi ether'dan, esirden, havadan geliyor gibi. Öbürü zaten var orada.
Hı hı.
Şey de çok ilginç değil mi? Yani mesela Peter Weller burada oynamasını yani aslında ince olmasına borçlu.
Doğru, evet. Bir de kalın dudaklara borçlu herhalde.
Yani çünkü o kostümün içine girebilecek birini seçmeleri gerekiyor çünkü.
Evet, evet, evet.
Yani Rutger Hauer'i sokamıyorsun o kostümün içine.
İçi böyle canı yanmıştır Polo şimdi <laughs> Verhoeven'in de.
Yani her yerde Rutger'i oynatıyordu.
Rutger Hauer'i oynatamadım diye.
Ondan sonra sevgili müteveffa, o da bu sene göçtü.
Değil mi? Yakın zamanda gitti.
Evet.
Çok severdim ben de. Mükemmel bir oyuncu.
Blade Runner'ın geçtiği senede ölmesi de çok garip, böyle acı bir tesadüf oldu.
En azından filmi gördü. Bakın. <laughs> Villeneuve'nin.
Yani 2019, evet.
Şeyi peki nasıl buluyorsun? Hani biz arada konuştuk ama şimdi ya sonuçta bu film ve filmin sizi ikna etmesi gerekiyor. Çünkü günümüz dünyasına geçmiyor. Öyle geçiyormuş gibi. Günümüz dünyasında geçen filmler hakkında da bir uyandırayım ben sizi. Onlar da bu dünyada bu zamanda geçmiyorlar. Sadece geçiyormuş gibi görünüyorlar. Onlar da fantastik sayılır. Yani başka bir <laughs> boyuttalar. Bir ciddiyet iddiası var bu şeyin. Çünkü hani ciddiye alınması gerekiyor. Yoksa hikayenin içine giremezsin falan. Ama yaptığı şakalara bakıyorsun. Hani robot oradan aşağı gidecek. Yani asansörle getirmişler robotu. Hiç düşünmemişler falan. Tamam mı? Merdiveni görünce bir <laughs> ayağı böyle atıyor.
Evet.
Ondan sonra arada şey yapıyorsun. Öldüğü zaman böyle ayağı seyiriyor falan. Böyle ya bu şakanın bu kadar hani cıvıklık aslında bir yerde. Sululuğun şeyini ne? O ayar kaçmış gibi geliyor bana bu.
Yani bir iki şey var. Bir, hiç unutmuyorum. Cüneyt Arkın'ın bir filmi vardı. Bunlar iki böyle ahbap, ikisi de tam jön olacak tipler.
Hı.
İki jönü hatta bir filmde bir araya getirmişler galiba. Biraz böyle Borsellino çakması falan da olabilir. Alain Delon, Jean-Paul Belmondo. Bunlar habire bir taraftan çarpışırken, dövüşürken, ateş mateş ederken dönüp birbirlerine espri yapıyorlar.
Hmm.
Ve ben çocuk olarak ilk kez izlediğimde ya bir dakika garip bu ya, ne saçma şey diye düşünmüştüm. Yani işte bunların Halbuki mesela Errol Flynn filmlerinde defalarca izlemişimdir o sırada televizyonda o swashbuckler denen kılıç şakırtılı filmleri bol bol ve o filmlerin aslında ürettiği bir şeydi.
Aynen öyle.
O filmlerde kullanılıyordu. Bir şekilde onlar bir denge tutturmuşlar. Ondan sonra Cüneyt Arkın filminde o dengeye kaçmış ya da ben biraz daha büyümüşüm artık. Bana garip gelmeye başlamış ama Robocop'u demek ki hakikaten biraz daha çocuklara yönelik bir şey olarak zaten düşünmüşler.
Hmm.
Şimdi burada yani burada enteresan bir şey oluyor. Öyle bir film yapıyorsun ki çocukların bu filme gitmesine imkan yok. Çünkü X-rated alıyor ilk başta. R-rated'e inene kadar bayağı bayağı bir uğraşıyorlar yani.
Hmm.
Zaten çocuklar izleyemeyecek filmi. Sonra sen onun oyuncaklarını yapacaksın, satacaksın, onu kalkıp kazık kadar adamlar almayacak yani.
Yetişkine vermeyeceksin.
Onu da çocuklar alacak.
Aynen öyle.
Fakat delicesine kanlı bir film yapıyorsun bir aksiyon filmi için.
Hı hı.
Biz 80'lerde ender görülür şekilde. Bir de son derece sofistike bir kapitalizm, endüstrileşme, büyük şirketler distopyası anlatıyorsun. Şimdi hiçbiri çocuklara hitap etmiyor bunların. Yani sanki birileri çıkıp genellikle çocuklara sunan malzemeyi alıp çocuklar için bütün işin tadını kaçıracak <laughs> şekilde bir kokteyl hazırlamaya and içmişler orada. Demişler ki yani biz öyle bir şey yapalım ki artık çocuklar lanet olsun böyle şey demesin. <laughs> Silah da çekmiyorum. Desert Eagle'a da lanet olsun. <laughs> Falan.
Bir 25 yıl sonrasını zehirlemek için böyle bir şey yaptılar diyorsun devletiyle.
Yani şimdi dönüp çünkü işlemedi bu arada. Çünkü o zaman video dönemiydi.
Hı.
Aynı zamanda. Sen sinemada izletmiyorsun çocuğu ama zaten çocuklar evde oturup izliyorlar. Yani benim kardeşim çattı izlemişti yani.
Ya video zaten sadece ergen için. Aynen öyle.
Ayrıca mesela Türkiye'de falan öyle yaş sınırları yoktu hatırladığım kadarıyla. İnsanlar gidip izliyordu sinemada ama.
Makaslanmıştı televizyonda benim hatırladığım görüntülerden.
Tabii tabii.
Bayağı makaslanmıştı yani.
Televizyonluk değil ama zaten. Evet.
Ama işte o şey...
Mesela o elini vuruyor ya, o sahne yoktu mesela.
Ha evet. Ama o zaten sinemada da yoktu.
Sinemada da yok. Bu Director's Cut o.
Sonradan çıktı onlar. O 80'lerde aksiyon sineması da yeni yeni doğuyordu ya.
Evet.
Yani işte bir sürü çok meşhur aksiyon serisi yaratıldı o zaman.
Tabii.
İşte ne bileyim işte Lethal Weapon'lar, bilmem neler, Die Hard'lar, şunlar bunlar. Bir de fantastik ya da biraz daha bilim kurgusal olup da aslında aksiyon olan da bir sürü şey vardı. Yani ne bileyim mesela Star Wars aslında aksiyon sinemasıdır. Bunu demek istiyorum. Zaten hepsi George Lucas'ın peşinden geldi bütün bu aksiyon şeyler. Ve onun biraz dilini oturtmaya çalışıyordu. İşte oradaki mesela Han Solo karakterinin getirdiği şeylik, o hafiflik, mizahilik bilmem neler, bunları deniyorlardı.
Hmm. Anti-hero falan. Evet.
Biraz da işte şeylerden, Dirty Harry'lerden, şuradan buradan da mesela Dirty Harry one-liner'ları gibi lafları var ya, hani bir dene şansını pislik falan şeklinde.
Evet. Ben ne geliyorsun falan. Ölü ya da diri falan. Evet.
Orada da aslında mesela ilginç bir şekilde o hani o karanlık Amerika'ya dair bir şey var. Filmdeki şey ikiliği çok ilginç, karşıtlığı.
Adam aslında bir imalat ürünü. Adam bir ürün gerçekten.
Product, evet.
Şimdi ve ne yapıyor? Bir tane insanı alıyorlar, insanı öldürüyorlar, yerine bir ürün kuruyorlar. Aslında tam Detroit tarihinde insanların yüreğine korku salan o değişim yani. Aslında makineleşme denen şeyi çok net gösteriyor.
Hmm.
Biz sizi alırız, yerinize de makineyi koyarız. Hadi eyvallah diyor. Bakıyor makine işlemiyor.
Hı hı.
O da orada Terry Gilliam'vari bir mizah var. Yani Brezilya'da nasıl hiçbir şey işlemez, her şey bu çizgi filmlerdeki düzenekler gibi düzenekler vardır.
Yamuk yumuktur.
Hepsi iflas eder, tost ıslanır, öbürü bilmem şey patlar, kablolar çalışmaz falan filan. Ne yapıyorlar? Bunlar gerçekten full otomatize bir şey getiriyor ama çalışmıyor yani.
Hı hı.
1980'lerde sürekli bunun mizahı yapılıyordu. Yani teknolojinin yönettiği hayat ütopyasının bir tür eleştirisi, hicvi yapılıyordu. Diyorlar ki bizim beyin, ürettiğimiz beyin, yapay beyin işlemiyor, olmuyor, anlamıyor, salak bu.
Hı hı.
Yine de hani wet wire derler ya bilim kurguda. Şey yani ıslak
Bug hikayesi.
donanım.
Evet.
Yani insan beynini kullanalım işletici olarak.
Evet.
Fakat insan sorun ya, biz zaten bu insanı aradan kaldırmaya çalışıyorduk. Yine mi insan?
Bir de sensör sorunu var orada zaten, yani bir lojikte bir sıkıntı yok, adamı göremiyor ki. Hani işleyemiyor, arka tarafta işlemcinin bir sıkıntısı yok.
İşte. E tabii çünkü pattern recognition hala makineler için en zor şey.
Evet.
Bizim mesela yüz tanıma, bütün beynimiz yüz tanıma üzerine evrimleşmiş.
Evet, evet.
Yani oradaki hardware'in çok büyük bir kısmı insan yüzü tanımaya kurulu.
Ama bu alıcılarla ilgili şimdi mesela. Yani o sensörlerinde sıkıntı var onun demek istiyorum.
Ha. Yok işte tamam, donanım olarak insanı kullanıyor aslında.
Kurşuna yediler makineyi 209. Evet.
İnsanın beyin yani donanımına ihtiyacı var. Onu alıyor, koyuyor.
Evet.
Ama bu yine başımıza insan olacak diyorlar. Ne yapıyorlar? Bir tane kol var. Kolu da atın. İhtiyaç olmayan bütün insan parçaları kaldırın ortadan.
Vida artırıyorlar biraz.
Tabii ki kolu da atın diyor.
Evet.
Sonra da bebek mamasını dayıyorlar. Artık bundan daha kaba hiciv nasıl yapılır yani? Seni bebek olarak tutmak <laughs> istiyor çünkü yani seni bebekten öte bir insan aklına sahip olmanı istemiyor.
Ne?
Adam da ne yapıyor? Çıkarıp en son bebek mamalarını vuruyor yani. Artık daha ne yapsın yani? Başlarım bebeğinizi.
Bezi nereye koyduklarını söylemediler bu arada ya.
<laughs> Ne?
Ya bebek maması, bezi nereye koyduklarını <laughs> söylemediler.
<laughs>
Geriye çünkü bir tek deriyi aldık deseler inanacağım ben. Yani kafayı aldık, o kullanışlı. Daha sonra kullandılar galiba onu. Bir üçüncü filmde galiba Kane'le kapıştığı yerde olabilir. İkide miydi, üçte mi? Onda sadece beyin ve gözler geliyordu ya.
Ha evet.
50'lerdeki alacakaranlıktan fırlamış gibi duran böyle hani kesik baş hikayesi.
Evet evet. Hangisinde şehri kuşatıyordu tamamen şeyler?
Abi o ne biliyor musun?
2'de miydi, 3'te miydi?
Aslında 2001'deki mini seri galiba o.
Üçte de kuşatıyorlardı,
Yok hayır, ben sinemada izledim.
İlkte vardı.
üçte de kuşatıyorlardı sonuna doğru.
3'te değil mi? Yani evet, o bayağı o ciddi en büyük ciddi distopik şey oydu.
Hmm.
Tablo oydu o film bayağı ağır.
Mini seride de bayağı bildiğin devre şey yapıyorlar. İhtilal oluyor gibi. Yani yönetimi ele alan içeride şey var. Aslında yani dışarıdan gelen güvenlik kuvvetleri var. Böyle OCP'nin falan yarattı.
Hmm.
Bayağı bildiğin bir ordu gibi devlet organları olan bir şey yapıyorlar. Yani bir kup orada yaratıyorlar.
Hmm.
Bu aslında şeyi de ayrıca konuşmalıyız da ya.
Şimdi buradaki polislerin kıyafetlerine falan baktığımızda benim uyuz olduğum bir tane şey var. Bunlar operatif şey gibi giyiniyorlar. Her gün giyinen, yani polis dediğimiz şey bir sivil bir şey olmalı, bir memur olmalı aslında. Yani bir asker gibi kendisine ait tamam bir kodu, bilmem nesi, arması, ona göre kostüm, kıyafeti olsun. Fakat o havacı tulumunu giymemesi gerekiyor. Ya da komando tipi pantolon giymemesi gerekiyor. Komandonun yan ya da baldırlardaki cepleri. Yani bunların hepsi savaş için tasarlanmış şeyler. Buraya ekstradan bilmem ne mermisi koyuyorsun. Şurada bombaların diziliyor. Şey falan. Karşında senin silahlı kuvvet yok. Zaten sen halkla iç içesin. Şu an her taraf öyle ya. Bir tane Türkiye'de öyle, Amerika'dan geldi zaten. Amerika'daki bütün kolluk kuvvetleri o şekilde gezmeye çalışıyorlar. Ve şey değilsin, nedir adı? Karşındaki insanı da geriyorsun zaten. Yani toplumun en büyük sıkıntılı tarafı o. Hadi burada distopik ve gelecekle alakalı problemli bir dönem anlatıldığı için herkes öyle tulumlu. Fakat hani normalde askerlikte de böyle bir tulum vesaire yoktur. Sadece bir iki tane bilimde tankçılar giyer, helikopterciler giyer, işte kara havacılar giyer. İşte gene havacıların gene o tulumları vardır. Araca özel kıyafetler sınıfına giriyor. Öbür türlü çünkü pantolonunuz var, gömleğiniz var ya da üzerinizde ne varsa iki parça, üç parça giyiniyorsunuz. Şimdi baktığınız zaman bu distopya filmlerine hepsi asker gibi ve burada bir iç işgal söz konusu aslında. Sindirilmiş bir halk gibi davranıyorlar. Ben de bunu mesela hiç sivil bulmuyorum. Karşı tarafta hani iyice kılıçlar çekiliyor. Kötüler çok kötü olmaya başlıyor. Adam 31 tane polis öldürmüş. Amerika'da böyle bir şey olabilir mi ya? Dillinger'ı bile ne bileyim 4 tane 5 tane vurdu diye adamın peşine bütün bir ülke takılmış 40'larda. Düşün burada 31 kişiyi öldürmüş. 31 tane polis öldürmüş falan. Süper kötü yaratıyor gibi bir durumu var.
Evet. Ya zaten filmdeki kötüler mesela kötü olmaktan haz alan,
Kötü herifler, evet.
evet yani ne kadar kötüyüm kahkahaları atan tipler sürekli yani, değil mi? Yani hani işte kötü kahvemi içtim, kötü tostumu yedim falan.
Evet.
Bir kötü güne daha başlıyoruz. Aha, kötülüğün üstüne yeni bir taş koyacağım birazdan.
Gerçek kötüler falan. Evet.
Kimsenin çıkmadığı kötülük zirvelerini bugün ben onlarla uğraşacağım falan gibi.
Onları. Bugün ne yapsam da diğer kötüleri yensem gibi.
Yani şimdi aslında böyleydi 80'lerde aksiyon filmlerinde.
Aşsam. Hı.
Yani gerçekten kötüler anlamsız bir şekilde sürekli gülen, eğlenen ve hayatta böyle psikopatlar yok mudur? Vardır elbette de. Yani filmlerde o kadar salgın şekilde yaygındı ki. İlk başta insan şey düşünüyordu ya, hakikaten Gotham gibi yani.
Tabii.
Hani Gotham sonuçta bir tımarhanedir baktığında Gotham aslında. Hani Arkham Asylum'un içinde yaratılmış gibi bir şeydir bütün Gotham zaten yani.
Death Wish 3 ya işte. Evet. Evet. Death Wish 3'teki şeyi düşün mesela.
Herkes deli. Evet.
O punk gençlik falan. Öyle bir gençlik düşünemiyorum ben de. Nasıl bir park?
Evet.
Neresiymiş ya burası falan diyorsun.
Yani hayır işte gençliği aslında gençliği bir tehdit olarak gören Aslında Nixon mantalitesinin Amerika'da nihayetinde kazandığını gösteren bir şey.
Hı hı.
Yani ne oldu? Vietnam Savaşları, devletin kontrolü, devletin yalan söylemesi, halkı kandırması falan karşısında gençlerin yeniciliği, yenilikçiliği vardı.
Hı.
Devrimciliği vardı. Ve işte Easy Rider'da da gösterilen mesela zaten ayrılmaya başlayan o iki kültür, yani bu sessizler dedikleri 50'lere hakim olan o James Dean'in <laughs> isyan ettiği kesimle ondan sonra gelen ve dünyanın daha progresif, daha ilerici hareketlerinden etkilenmiş olan gençliğin Amerika'nın bugün bildiğimiz yarılmasını, ikiye ayrılmasını temsil eden o kuşak çatışması aslında.
Kapıda isyan eder ama. <laughs> Evet. Manson orada hani bir şey gibi, bir keski gibi bir ağacı kestikten sonra bir parçasını içine bir tane keski takarsınız ve hani adını hatırlayamadım şimdi. Onu vura vura ayırırsınız hani o sahayı.
Evet. Evet işte her şeyi hippilere hep hippileri suçlar.
Evet. Efendim? Kama, aynen bravo. İşte hani Manson'ı işte kama gibi kullandılar gitti.
O noktada şey çok önemli bence. The Warriors.
The Warriors zaten Evet.
Warriors tabii Walter Hill'in. Onu da gösterebiliriz.
Walter Hill. Hatta daha da fantastiği Streets of Fire'dır. Öyle bir şeyde geçer ki yani sanki polisler de boş vermiş. Gerçi gösteriyorlar kendilerini ama öyle bir çetelerin yönettiği, her yerin ateş içinde olduğu adındaki gibi bir dünya ki. Ya öyle bir dünyada kimsenin yaşaması zaten mümkün değil ama bu dünyayı bir de romantize eden bir filmdir bir taraftan.
Hmm.
Çünkü hep Amerika'da şu var. Amerika aslında eskiden beri bütün büyük güçlere, en başta da devlete, yönetici büyük erklere karşı şüphe üzerine kurulu. Kendileri devrimci bir koloni oldukları için.
Tabii tabii silah taşıma hakkı falan var o yüzden işte ikinci maddede.
Yani ve bu Amerika'nın bu bir taraftan herkesin silahlanması hakkını, silahlanma hakkına sahip olması gerektiğini düşündüğü neredeyse anarşist damarı bir tarafta, bir tarafta da aslında aynı silahlılıktan gelen alttan alta aynı yerle omuz temasında, dirsek temasında olan bir de bir faşist damarı var.
Hı. Hı hı. Aynen.
Ve bu failed state öyküleri dediğin senin artık devletin hiçbir şey kontrol edemediği, çetelerin ve suçun her yeri yönettiği şeyler aslında bir taraftan bir durumu tespit ediyor. Çünkü aynı rıza üretimindeki gibi bence güvenliksizlik de üretiliyordu o sırada.
Hı hı.
Ama bir taraftan da aslında bu güvenliksiz tabloyu, tehlikeli tabloyu satarak sizin bunu çözmek için ürettiğiniz, imal etmekte olduğunuz malı da aslında onun pazarını da üretiyor.
Hı hı. Evet o korkuyla yaratıyor diyorsun.
Yani dolayısıyla orada çığlık atan, son derece komik, tamamen abartılı tipler aslında bir şeyi satmaya da yarıyor. Kitleri satmaya yarıyor <laughs> mesela. Ondan sonra güvenlik satmaya yarıyor. Başka ülkelere silah satmaya yarıyor. Kendi vatandaşına silah satmaya yarıyor. Boşu boşuna yani muhafazakar kanadı Amerika'nın cumhuriyetçiler sürekli silah lobisiyle ve petrol lobisiyle araları o kadar iyi değil yani. Bunlar tesadüfi şeyler değil.
Kim biliyor musun abi? Ben bakayım benim tutacak mı tabirim ya da doğru tahmin etmiş miyim adamı? Bahsettiğin iki damar Amerika'nın gerçekten böyle bir tuhaf bir tarafı var. Robert Heinlein'da ben çok görüyorum.
İnanılmaz devrimci falan görünüp NRA'nin şeylerinden, onur üyelerinden bir tanesi. İkinci Dünya Savaşı'na katılıp şey yazan, nedir adı? Starship Troopers işte Verhoeven'in daha sonra 97'de çekti yazan ama aynı zamanda yaban diyarlardaki yabancı gibi bir dev bir eseri, bir şaheseri de yazan kişi.
Ha.
Onu biz buradan bakınca onu bir karmaşa olarak görüyoruz, tamam mı?
Ya Starship Troopers'ı da Paul Verhoeven'ın yönetip yine Neumeier'in yazmış olması da çok da şey değil yani.
Aynı anda nasıl olabilirsin? Evet. Gene Neumeier'in, Edward 10 yıl sonra geri geldik falan tadında böyle.
Ha.
Sevmiyorlarmış birbirini. Ama işin özü mesela şey, Heinlein çok tutuyor o damarı. Bir de Amerika'nın kendine ait o Battal Gazi tadında folk hero'ları var.
Ha.
Arada kahramanlar. Minuteman diye. Bu Fallout'ta falan kullandılar. Şeyler olduğu zaman bu kırmızı urbalıları vuran, gerilla taktiği savaşan böyle işte Georgetown'dan bilmem nereden çıkıp gelen adamlar var.
Ha. Ha.
Ya da hani kol gezen o Strider falan gibi. Onun filmini yapmıyorlar mesela ama. Endüstri devriminin bu hani üçüncü versiyonu, üçüncü devrim ya da hani dördüncü endüstri seviyesi diye tanımladıklarında aslında bu Rifkin'in galiba gene şey vardı.
Hı.
İşimizi kaybedeceğiz çok erken ve çok ilkel bir düşünce bana sorarsanız. 200 senesi var ve bir ilk bilimkurgu eserlerinde hep var. Şimdi bildiğimiz modern toplumu yaratan şey bu sanayi devriminden sonra o fabrikalar şehirleşen ve çalışan işçi sınıfı şu bu. Bunların içerisinde hep bu bilim kurgunun içerisinde gelen bir korku var. Yeni gelecek teknoloji bizi işimizden edecek mi? Yeni gelecek teknoloji bizi sağlığımızdan edecek mi? O olacak mı, bu olacak mı? Zaten siz öyle bir şeyin içerisinde doğmuş gibi görünüyorsunuz. Biz edebiyatçılar ya da böyle sanatçılar bu işin ekmeğini yiyoruz tabii, o tedirginliğin. Eyvallah ama bir yandan da hani çok ilkel bir düşünce olarak geliyor. Çünkü işini kaybetmiyorsun. Yeni işler buluyorsun ya da kendin evrilmeye başlıyorsun. 100-150 yıl evvelden gelen bir insanı karşınıza alsanız mesela evinizin iç dizilimini izah edemezsiniz. Niye siz duvara bakıyorsunuz kardeşim? Bütün koltuklar, televizyon var orada çünkü. Bu da sanki kendi içinde evrilecek ve bizim öngöremediğimiz bir geleceğin yaratmış olduğu bir huzursuzluk bir parça. Ama yersiz gibi geliyor bana. O yüzden hani oradaki robot kollar senin işini almıyor. Çünkü birinin o robot koluna maintenance bilmem nesini ilk etapta yapması gerekiyor. Sonra kendi kendini tamir eden makine yaparlar.
Ya sen zaten o makinenin yapabildiği bir işi yapma konusunda niçin bir itirazın yok?
Hı.
Yani başka bir şey var. Zaten o seni makine olarak kullanıyor.
Evet.
Yani 19. yüzyılda endüstri devrimi olduğunda insanları 18 saatten az çalıştırmak için bayağı mücadele ediyorlar.
Hı hı.
Çocukları bacalara falan sokuyorlar. Onlar sığıyor temizlikçi için falan.
Ya da kömür madenine gönderiyorlar işte.
Yani zaten seni kullanıp atılabilecek bir makine olarak kullanmış yani. Zaten o işe aslında bizim talip olmama hakkımızın olması gerekiyor. Yani hani böyle bir tür Marksist ütopya gibi olacak ama hani teknoloji gelişiyorsa senin aslında daha az çalışma hakkın olmalı.
Evet.
Bu senin yani ben işimi kaybedeceğim, eyvah demek ki ölüyorum. Böyle Ya o kadar düşük bir seviyeden aslında direnişi, savunmayı ve itirazları yapıyoruz ki aslında o makinenin yerinde olma hakkımızı korumak istiyoruz.
Evet.
Aslında insanlık madem teknoloji ve varlık ve servet büyüyor, sonuçta insanların o büyüyen servetten kendisinin de hayatta kalabilecek ve rahat yaşayabilecek kadar bir pay talep etmesi asıl hedef olması gerekirken sen yok robotun yapabildiği 24 saat çalışarak yapabildiği işi ben 16 saat çalışıp yapmaya ben talibim diyorsun ya da 8 saat.
Evet. Hı hı.
Neyse yani edinilmiş şartlarda.
24 saat çalışmada bana bullshit geliyor ya. Bu 7-Eleven gibi sanki. Yani her gün her dakika, her saniye çalışmıyorsun. Üretemezsin ki bant çalışmada.
Valla plantasyonlarda köleleri ortalama yani kaç? Ortalama bir köle 3-4 yıl plantasyonlarda ömrü.
Tabii.
Ölüyor, yenisini getiriyorlar. Ölüyor, yenisini getiriyorlar. Sonra adamlar diyor ki o zaman ben intihar ederim, böyle hayata başlarım. Hop, zombi söylentisini bir çıkarıyorlar.
Hmm.
Ölürsen gidemezsin cennete.
O zombi.
Burada kalacaksın.
Aa, tam bizlikmiş.
Burada kalacaksın. Çünkü onlar kendi Afrika'daki cennetlerine gidiyor öldüklerinde.
Hı hı hı.
Onların inançlarında böyle. Adamların şeylerini, tanrı sistemlerini falan hackliyorlar ya. İnanılmaz bir şey yani. Valla yani birdenbire zombileştirici ve cennet cehennemi aslında kapı bekçisi olan Lord Samedi insanları zombileştirip Afrika'ya gitmelerine engel olan ve Amerika topraklarında kalıp zombi olarak hizmet etmeye.
Hı hı. Hı.
Yani zaten bir tür zombi hayatı yaşatıyor sana.
Doğru.
Sen bir de kendini öldürsen ha yok öyle kurtulmak ya. Kusura bakma, burada kalıp hizmet etmeye <laughs> devam edeceksin.
Zombi bu arada şey demek. Irgat demek zaten zombi. Öyle öyle. Yani zombinin o Haiti'de ilk kullanıldığı bulunduğu şey. Adamlar öyle dönüp de sahibini yemek falan çok modern söylemler. Normalde ölü bir daha ölene kadar tarlada çalışıyor. <laughs> Yani hiç yemiyor içmiyor, beyaz surat.
Yani dolayısıyla öyle yok paradan kaçış kolay kolay.
Evet.
<laughs> Yani kusura bakma. Yani hani diyeceğim o işimizi kaybetmek, yani keşke zaten işimizi kaybediyoruzdan daha üst düzey bir itiraz yapabiliyor olsak ama bence yine de gerçek bir risk. Onu da söylemem lazım yani.
Valla bilmiyorum. Bu çok acayip parlatarak kullanıyoruz ama sanki o gerçek şeyi gizlemeye yarayan bir kaygı gibi görünüyor. Bir de bu şey vardı ya, Robocop'un girip şey yaptığı, nedir adı? Councilman, o hani kurul üyesi mi diyeyim ne diyeyim, bu belediye şey o sahnedeki mesela bunların kırmızıyla o ısı haritası şeklinde görünmeleri vardı ya. Abi onu floresanın içerisindeki o flora bilmem ne gazını çıplak adamların üzerine giydirmişler, sürmüşler.
Ciddi.
Vallahi bak. Ondan sonra da başka bir kamerayla çekmişler. Verhoeven de böyle tam bir Hollandalı ama pis heriflerdir onlar ya. Bu köleciliği falan bulan adamlar biliyorsunuz onlar. Amerika'ya, Brezilya'ya bütün köleleri satanlar da Hollandalılar. Hiç ses çıkartmıyorlar 200 senedir.
Ondan sonra üstlerine kalmasın diye. Şimdi biz Filir, şimdi Filir markanın adı ama hani infra ya da ısı şeyli kamerayı kim kiralayacak dünyanın parası diye adamları soymuş. O sahnede herkes çıplak. <laughs> Üzerlerine de giydirmişler şeyi. Flora bilmem ne şey filtresi yapıştırmışlar önüne, öyle çekmişler. Duvarın arkasından görünüyor ya. Hiçbirinin üzerinde elbise yok mesela bak.
Bu biraz şey gibi olmuş ya. Spielberg'in Minority Report'u çekip ondan sonra George Bush'un önleyici vuruş doktrinini ortaya attıklarında gidip Spielberg'e mikrofon tuttular. Dediler ki sizin filminizde anlattığınız şey değil mi bu? Yani önleyici vuruş nasıl olur? İşlenmemiş bir suçun cezası baştan nasıl verilir? Ben karışmam tabii dedi Spielberg. Yani orada da tabii benim tepeme atacakları nükleer silahlar varsa tabii ki müdahale edecek devlet. Hop hemen kaçtı. Yani burada da ne diyorsun, ne çekiyorsun, ne çekiyorsun, ne yapıyorsun şeklinde.
Topun başında kim duruyor falan.
Hani bu kadar kapitalizm eleştirisi yap filminde bilmem ne.
<laughs> Paradan kaçtı sonra.
Sonra adamlara toxic waste giydir yani.
Milleti flor gazıyla böyle <laughs> boya.
<laughs>
Evet. Giydirme de değil, boyamışlar adamları ya, öyle bilmem ne yapmış. Vernikle kaplamışlar. Şimdi şeyde kaldırmasaydık gösterirdim o sahneyi, komikti yani.
Biraz öyle olmuş yani.
Neyse, geldiğiniz için çok teşekkürler. Kutlukhan'la belki bir kapanış daha yapabiliriz bir gün. Bugün gene iyi saat 10 yaptık vallahi. Öyle teşekkür ediyorum.
Herkese teşekkürler.
<laughs> Herkes ambale olmuş.